Arkadaşlar merhaba. İstanbul'da bir lisede okul müdürünün 16 yaşındaki bir talebe tarafından öldürülmesi eğitim camiasını derin bir üzüntüye boğdu ve eğitimle ilgili sıkıntıları tekrar gündemimize getirmiş oldu. <clears throat> Eğitimle ilgili, affedersiniz, eğitimle ilgili videolar çekmeye, açıklamalar yapmaya gayret ediyorum. Eğitimde 35 yılına yaklaşan birisi olarak 31-32 yılı doldurdum hamdolsun. Tam ölçemediğim için 35 yılına yaklaşan birisi olarak diyorum. Eğitimle ilgili sıkıntılar ne yazık ki bizim kendi içimizde yaşadığımız örnekleriyle beraber devam ediyor. Burada ilk akla gelen bu hoca müdür bey meslektaşımızın öldürülmesi, acı bir şekilde öldürülmesi aslında tekli zorunlu eğitimin bir sonucudur. Yani o talebeleri orada zorla tutuyorsunuz. Zorla tutuluyor ya da suçlamak kastıyla konuşmuş olmayalım. <clears throat> Niyet iyi, faydalı olsunlar, eğitimli olsunlar şeklinde bir amaçla eğitim ilk 5 yıldı, 8 yıla çıktı, şimdi 12 yıla çıktı. Son 4 yılı ihtiyari olarak söyleniyor ama o ihtiyari kısmı da daha sıkı takibata alınacak denilerek son 4 yıl ilk 2-4 yıla benzer hale inşallah getirilmez. Zorunlu olarak talebeler orada tutuluyor. Örnekleri o kadar çok ki ne yazık ki. Şimdi bir tanesini bir cinayet vesilesiyle öğrenmiş olduk. Sanırım bir hafta 15 gün önce bir veli bir hoca hanıma okulda yumrukla müdahalede bulunmuştu, saldırmıştı. Bu da çok acı. Ayrıca bunlar iceberg'in görünen yüzü diyelim. Daha esrarengiz hale getirmek için kullanılmış olmasın şahsım tarafından ama iceberg'in görünen yüzü. Bir gün yine bir okuldayken ziyarete gittiğimde bir hoca hanım, sonra gittim baktım sınıfa, 8. sınıf, ortaokul talebesi yani. Kapıyı öyle sert çarparak sınıftan çıktı ki sınıfı terk etti gitti. Şimdi ama bunu kamuoyu bilmiyor. Daha çok örnekler var. Daha çok örnekler var. Mesele temelde tekli, tek tip zorunlu eğitimden geliyor. Herkes aynı sıralardan geçiyor. Evet, bu niyetle yapılmış değil ama Komünist Manifesto'da Platon'un ve Sokrates'in Antik Yunan'dan beri ilan ettiği, deklare ettiği şekilde eğitim devam ediyor. Affedersiniz, aşağılamak için söylemeyeceğim. Sürü eğitimi.
Herkesi tek bir düzeyde kabul ediliyor. Herkese aynı düzeyde eğitim. Böyle bir şey olabilir mi? İnsanların anlama seviyesi, anlama kapasiteleri, dinleme, sabır kapasiteleri, efendim ilimler bir tane değildir, tek değildir. İlimlere değişik ilgi, merakları, oranları aynı değildir. Kimisi matematiğe meraklıdır, kimisi dile meraklıdır, kimisi Türkçe'ye meraklıdır, kimisi sanata meraklıdır, kimisi su tesisatçılığına meraklıdır, kimisi elektrik tesisatçılığına meraklıdır vesaire. Ama şimdi zorunlu tekli eğitim hepsini sen bu sıralarda oturacaksın diyor. Çocuk istemiyor bunu. İstemiyor. Hayır, burada oturacaksın diyor. Şimdi küresel bazda bunların empoze edilmesi insanın aklına başka bir şeyi getiriyor. Türkiye'de de bunlar bu amaçla tesis edildi demiyorum. İnşallah da öyle değildir. Eğer küresel bazdaki hedef şu. Tek tip küresel şirketlere itaat etmeyecek tek tip insan yetiştirmek. Tekrar söylüyorum, Türkiye'de bu hedefe yönelik gayret içerisindedir demiyorum. Ama inşallah da öyle değildir. Fakat sonuç oraya gidiyor. Niyet o olmasa da. Nasıl? Olayı şöyle örnekle izah etmeye çalışayım. İki tane örnek vereceğim. Birincisi, İngilizler Hindistan'ı sömürdüğünde bulunmaz Hint kumaşı ifadesini duymuşsunuzdur. Hindistan'ı sömürürken Hint kumaşının inceliklerini İngiliz kumaş ustalarına öğretmeleri için 30 bin, rakamlar değişebiliyor bazen efendim, 30 bin Hint kumaş ustasına, İngiliz kumaş ustalarına bu sanatı, Hint kumaşının sanatını öğrettikten sonra kimi rivayetlerde ellerini, kimi rivayetlerde Hintli kumaş ustalarının parmaklarını kestiler. Neden? Bu sanatı kendisinden sonraki nesillere aktarmamaları için. Zorunlu tekli eğitim ustaların ellerini kesmek gibi bir sonucu getiriyor karşımıza. Ustalar sanatlarını 8 yıllık, 12 yıllık eğitim sebebiyle kendisinden sonraki çıraklara aktaramamaktadırlar. Ama 8 yıllık eğitimden sonra ihtiyari olan son 4'te talebeler sanayiye gidebilmekte diyorlar. Şimdi onu da örneklendireyim. <clears throat> Sanayiye gittim. Çocuğun bisikletini daha güzel boyasın diye otoboyacıya götürdüm. Bisikleti parçaladım. Bisiklet hazır halde tekerlerden, şunlardan, bunlardan arındırdım. Bisikletçiye gittim, rica ettim. Parçaladı. Sadece boyanacak parçalar var bisiklette. Küçücük bisiklet, yani küçük derken bisiklet yani.
Boyacı ustaya sordum. Dedim ki Mehmet Ali Usta ne zaman alırım? Hocam 3 gün sonra dedi. Ya Mehmet Ali Usta 3 gün sonra araba veriyorsunuz siz dedim. Hocam tek çalışıyorum dedi. Çırağım yok dedi. Niye dedim? 8 yıllık eğitim dedi. Şimdi akıla gelen o şeyi ben de söyledim. Dedim ki ama 8 yıl geçtikten sonra 3. 4 yılda yani 1 4 1 4 4 artı 4 3. 4'te geliyor ya çocuklar size. Hocam geliyor, ergenliğe girmiş oluyor ve hani çalışırken yoğun bir şekilde efendim bazen strese giriyoruz. İş yetişecek yetişmeyecek, aksilikler çıkıyor. Bir yeri boyarken boya başka tarafa sıçrıyor gibi sebeplerle bazen sesimiz yükseliyor, azarlıyoruz. Yani azarlamasak iyi olur ama azarlıyoruz bazen. Bunu isteyerek yapmıyoruz. Ergenliğe girmiş çocuklar bunları kendi gururlarına yediremiyor. Tutuyor anahtarı fırlatıyor. Al işini falan filan başına çal diye çekip gidiyor. Kaç tane çırak gitti. Tutamıyoruz. Bu sadece o boyacı ustanın sorunu değil. Bütün sanayilerin, otosanayilerinin, sanatkarların, beyaz eşya tamircilerinin, elektrik ustalarının, su tesisatçılarının, velhasıl diğer bütün sanat dallarını düşün, hepsinin sorunu. Sanayiye arabamız olduğu için zaman zaman gidiyoruz. Birbirlerine ustalar şunu söylüyor. Senin dükkanın ne zaman kapanacak? Senin dükkanın ne zaman kapanacak? Niye? Artık aşağıdan çırak gelmiyor. Benim yaşlarımda 50-55, hadi bir 10 sene daha geriye gidin. 40-45 yaşlarındaki insanlar yaşlandıktan sonra dükkanlar kapanacak. Nereye mahkum kalacağız? Küresel şirketlere. Bazen arabalarda küçük bir civata değiştirmekle kurtululabilecek o tamir noktaları, o büyük parça komple değiştirilmek suretiyle tamir edilmek zorunda kalınılacak. Servisleri arayacağız. İsimlerini söylemiyorum. Küresel şirketlerin servislerine mahkum kalacağız. Şurası değişmesi gerekir. Aa, küçük parça diyorsunuz. Ama o tek parça, bunu küçük küçük parçalar halinde yapılmadı. Dolayısıyla komple değiştireceğiz. Fiyat şu kadar. Mahkum kalacağız onlara. Çünkü artık arkadan geriden çırak gelmiyor. Bunu bu tür yerlere gidenler bilirler. Geriden çırak gelmiyor. Ney? 8 yıllık eğitim. Peki biz okula karşı mıyız? Tabii ki hayır. Eğitim dediğiniz şey illa okul sıralarında mı olur? Biz onun için diyoruz ki ilk 4 yıl okulda olmalı. Bu tamam. İkinci 4 yıl eğitim, ilim, elektrik ustalığı ilim değil midir? Duvarcı ustalığı ilim değil midir? Ev boya badana işleri yapmak ilim değil midir? Su tesisatçılığı ilim değil midir?
Efendim, ziraat, köylerde ziraat ilim değil midir? Efendim, ilim illa da matematik, fizik, kimya, biyoloji, resim, müzik, beden eğitimi, bu dersleri hafife almak için söylemiyorum. Bu mudur ilim? Ama 12 yıl boyunca. Çocuk bunu istemiyor. Ben mesela biyoloji, kimya, matematik ömrüm boyunca kullanmadım. Lise hayatım dışında ömrüm boyunca kullanmadım. 55 yaşındayım. İflahım kesildi. Streslere girdim. Bu sene kalacağım, şu sene kalacağım diye. 55 yaşına geldim. Okul bittikten sonra hala kullanmadım. Ama bana istidadım olan eğilim daha o zaman verilseydi belki daha fazla faydalı olurdum. Şimdi faydalı olup olmadığımı kamuoyu takdir eder tabii ki de. Şimdi 8 yıllık eğitim artı 4 mukadder midir? Tartışılmaz mı? Eleştirilmez mi? Ben 8 yıllık işte 4 yıllık eğitim zorunlu hale getirilsin. Diğer kısmı zorunlu olmasın demiyorum. Olmamalı zorunlu da. O zaman evde eğitim şeklinde çeşitlendirilmeli ya da ilk 4 yıl zorunlu olduktan sonra sanayi, sanat eğitimi önü açılmalı. İkinci 4'ten sonra değil, ilk 4'ten sonra. Ne olmuş oluyor? Hani Hintli kumaş ustalarının eli kesildi ya ve İngiliz kumaş ustalarını öğrettikten sonra Hint sanatı orada körelsin diye. Şimdi şu an var olan ustaların adeta eli kesilmiş gibi oluyor. Elinin kesilmelerine gerek yok, Allah korusun tabii ki. Onların sanatlarını öğretecek çıraklar geriden gelmiyor, yetişmiyor. Efendim, bunu bir gün bu mevzuyu değil, bir imam arkadaşla sohbet ederken beni tanıyan bir muhtardan bahsettiler. İmam arkadaş biraz sohbet ettik, konu ettik, sağ olsun. Bana kiraz ikram etmek istediğini söyledi. Ya zahmet etmesin dedim. Olmazsa biz gidip alırız falan. Sonra bir hafta <laughs> 10 gün geçti. Tam 10 gün değil, 3-5 gün geçti. İmam arkadaş beni telefonla aradı. Kiraz gelmedi. Efendim, hani söz verdiği yerine tutmadı diye. Hocam kusura bakma lütfen. Muhtar aradı, muhtar arkadaş aradı. Yetiştiremiyor. Neden yetiştiremiyor? Köylerde de ziraat bitti. Niye? Çünkü 8 yıllık eğitim sebebiyle köylülerin, ziraatçilerin, çiftçilerin çocukları zorla okullara alınmakta. O köylüler, o çiftçiler çocuklarına ziraatın, çiftçiliğin inceliklerini öğretememekte. Bu sürede ikinci dörtte ergenliğe giren çocuklar tembelliğe de alıştıkları için köylerde de ziraat bitiyor artık. Hayvancılık bitiyor. Nedir? 8 yıllık kesintisiz eğitim. Sonuçları görülmüyor mu?
Ülkenin faydasına olmadığı defalarca görülmedi mi? Sanatlar bitti. Gençler sokaklarda çalışmadıkları, işleri olmadığı halde çalışmıyor. Çünkü küçükten alışmadı. Atalarımız boşuna dememiş mi? Ağaç yaşken eğilir. Bu çocuklar küçükten alıştırılmadı. Ve bu eğitim ısrarı, yani tekil eğitim, eğitime karşı değilim. Tekil eğitim ısrarı böyle devam ettiği sürece Allah korusun inşallah olmaz, daha kötü günleri göreceğiz. Sanatlar bitiyor. Bir beyefendi sokakta beni tanıdı, sohbet etmeye başladık. Bir örnek daha söyleyeyim mesela. Şurasında bir logo vardı, Oto Sanatkarları diye bir logo vardı. Dedim ki bu size bahsettiğim mevzuları sordum. Ben genellikle uzmanlıkları olan kişilerden uzmanlıkları olan sahalarda bilgiler edinmeye çalışırım vakitleri müsait olduğu ölçüde. Ya dedim sanatlar bitiyor, ustalar bitiyor. Artık sanatkar bulamayacağız şeklinde değerlendirmeler var. Ne diyorsunuz dedim. Hocam dedi, ben hep bunu söylüyorum. Avrupa'da arkadaşlar ne olduysa aynısı bize gelecek. İnşallah gelmez. Kötü manada olanları tabii ki gelmez. Ben bir sene İsveç'te çalıştım. O usta söylüyor. Çocuğumun geleceğinden kaygılandım. Ahlaki geleceğinden kaygılandım. Hemen terk ettim geldim. Çok güzel para kazanıyordum. Orada sanatkarlar bitti. Oto tamircileri var mı? Var. Mumla aranacak seviyede. Artık mumla aranıyor sanatkarlar. Oto tamircileri. Artık çok az olduğu için oto tamirciliği iyice pahalandı. Bir dostum söyledi. 7.000 dolarlık arabasını 1300 dolara mı ne satmış kaza yaptığı için. Çok da büyük bir kaza değildi. 1300 dolar. Niye? Tamiri 5500 dolar civarında miktara ulaştığı için. Tamiri. Biz de şimdi çok kolaya tamir edilir onlar. Niye? Usta yok. Ustaların önünde kuyruk var. Ustaya gidiyorsun. Usta diyor ki şu fiyat sen bilirsin. İkinci lafı eden oto sahibine diyor ki başka bir usta bul diyor. <clears throat> Çünkü yetiştiremiyor. Yaşlanmış, emekliliğini almış, evine çekilmiş ustalar evlerinden yalvar yakar çağrılıyor. Ya bitiyor ustalar. Ustalar bitiyor. Sonra o usta anlatıyor. Avrupa'da böyle diyor. Ha evlerinden çağrılan ustalar Türkiye'de de var artık. Yalvar yakar çağrılıyor. Ya yapmayın etmeyin diyor. Efendim Nihat Usta diye meşhur Sakarya'da birisinden evinden alınıyor insan diyor. Yalvar yakar çağrılıyor diyor.
Peki okullara giden talebeler, bu kadar okul var. Sonuç ne? Bu okullara giden talebeler Türkiye'de neyi değiştirdi? Hani eğitirsin, eğitirsin, eğitirsin. Eğitilmiş insanlar eğitim bittikten sonra üretime geçerler, çehre değişir. Ne değişti? Ne değişti? Daha da kötüye gidiyor. Efendim. Neyse <clears throat> o İsveç'te çalışan beyefendinin sözüne gelelim. Ben diyor İsveç'te çalıştım diyor. İsveç'te durum böyle ne yazık ki diyor. Bana birisi geldi diyor. Arabasını çöpe atacak. Çöpe atmak da parayla. <laughs> Diyor ki arabamı sen alır mısın? Aldı mı para ödemeyecek. Abi dedim diyor. Bir bakayım belki diyor tamir edilecek bir şey, bir durumu vardır. Hayır diyor, lütfen diyor. Alırsan çok sevinirim. Çünkü adam tamirin T'si başlayınca birkaç bin kron, İsveç kronu olacağını biliyor zaten. Kendince tabii ki. Öyle bir kaygısı var. Alırsan çok sevinirim diyor. Sonra ne oldu? <laughs> İyi tamam alayım o zaman dedi. Aldı. Kendisi anlatıyor. Hocam sadece bujisini değiştirdim diyor. Buji. 7000 İsveç kronuna sattım diyor. Niye? Bu usta eksikliği. Arayacağız. He, peki şunu mu söylüyoruz? Çocukları zorla oralara yönlendirelim. Hayır ya. Öyle çocuklar var ki ya neredeyse yalvarıyorlar. Ne olur bırakın bizi. Sanayiye gidelim. Bana bir tane doğalgaz tesisatçısı beyefendi anlattı. İlkokul 5'teydim diyor. İlkokul 5. Bu çocuğa bir satır ödev yaptıramazsın. Öyle diyor. Bir satır ödev yapmıyordum diyor. İlkokul 5'teydim diyor. Şöyle bir sehpa genişliğinde, yani şöyle bir kolum kadar genişlikte, öyle düşünün. Genişlikte yine kolumun şu derinliği kadar, dirsekten yukarı derinliğinde diyor. 1 kilometre kuyu kazdım diyor ilkokul 5'te. Kablo döşedim. Kablonun iki başına da ahizeler koydum. Amcamın oğluyla saatlerce gece yarılarına kadar konuşurdum diyor. İlkokul 5. Bu çocuk 8 sene sıralarda tutuldu. Daha ilk 4 bittikten sonra üretime geçebilirdi. 5+3 şeklinde 8 yıllık kesintisiz eğitim vardı ya. Sıralarda tutuldu efendim. Ve şimdi çocuk doğalgaz ustası. Bereket kopmadı. Çocuk ilk 4'ten sonra sanayiye alışmazsa, o tembelliği kırılmazsa, o yani belli bir üşengeçlik, tembellik süreçleri var ya, o alışkanlık kazandırılmazsa ergenlik dönemlerinde bu alışkanlık kazandırılmıyor. Küçük yaşlarda bu kazandırıldı mı ateş parçası çocuklara dönüyor bunlar. Efendim. Peki küresel bazda hangi plan işliyor onu söyleyeyim. Türkiye'de buna bilerek eklemleniyor diyemem. Bunu iddia edemem. İddia etmek için örneklerim olması lazım. Ama süreç böyle gidiyor. Bakın bir örnek söyleyeyim. Bu Siyonistler var ya, Dünya tarihi boyunca her bölgeden sürüldüler. Mallarına el konuldu. Defalarca oldu bu. Ama oh olsun, iyi oldu manasında elbette söylemiyorum ama bunlara kendileri sebep oldu. Kendileri sebep oldu. Söyleyeceğim şey bu değil. Paraları ellerinden alındı, yurtlarından kovuldular. Casçavlak, ceketleriyle çıktılar denir ya. Ama gittikleri yerlerde yine zirve oldular. Yine zengin oldular. Niye biliyor musunuz? Altın bilezik deniyor ya, ellerinde sanatları vardı. Sanatlarıyla zirve oldular. Fransız ihtilaline kadar bunlar Avrupa'da loncalara, hani Odalar Borsalar Birliği var ya, o tür teşkilatlara bile alınmazdı ama sanatlarıyla yine kendilerini taşırlardı. Şimdi küresel şirketler bu zorunlu eğitim üzerinden, inşallah Türkiye buna bilerek ortak olmuyordur. Efendim, bütün dünyadaki sanatları ellerine geçiriyorlar. Niye? Bütün dünyadaki ustaların sanatları kendilerinden sonrakilerine aktarmalarına mani oluyorlar. Çocuklar ilk dörtten sonra ikinci dörde zorlanarak, halbuki sanata gitmek istiyor bunlar. İkinci dörde zorlanarak çocuklar tembelliğe, sevmediği bir iş yapılıyor ya, tembelliğe, üşengeçliğe alıştırılmaktadırlar. Artık ikinci dört bittikten sonra siz onları sanayiye de süremezsiniz, okula da süremezsiniz. Allah korusun böyle adli vakalar karşımıza çıkar durur. Başka bir çocuk biliyorum. Yani çok örnek sıralayabilirim. Konuşuyorum çocukla. Sorunları var diye getirdiler. Ben aynı zamanda aile danışmanıyım. Çözüm üretmeye çalışıyorum. Çocuk konuşmuyor. Arkadaşlar konuşmuyor. Ne yapsam konuşmuyor. Hoş, zorlamıyorum. Zorlamak da hani birkaç kez soru sormak da bir bakıma zorlamaktır. Nasıl olduysa konu el sanatları türü bir şeye geldi. Vallahi billahi. O susan, kafasını neredeyse göbeğine kadar indiren çocuğun gözleri bir açıldı. Kendilerinin küçük bir motorlu cihazı varmış. Onu söküp taktığını, fren balatalarını çaktığını. 12 yaşında bu çocuk kardeşim. 12 yaşında. Efendim. Öyle bir anlatıyor, gözlerinin içi parlıyor. Bu çocuğu zorla okula götürüyorsunuz. Çocuk istemiyor. Dedim ya, doğalgaz ustası tanıdığım arkadaşın dediği gibi. Bir satır ödev yapmıyor. Ama 1 kilometre kablo döşüyor. Ya bu Türkiye'nin üretimine katkı yapacak. Efendim. Şimdi böyle ne oluyor? Ustaların Hindistan'da olduğu gibi elleri kesiliyormuş gibi sanatları başkalarına aktarmaları mani olunuyor. Ve ustalar, bu sanatlar işte bu Siyonist küresel şirketlerin ellerinde toplanıyor artık. Buna bir dur denilmesi gerekir. İlk 4 yılda zorunlu eğitim olabilir. Hatta bu da çeşitlendirilmelidir. Nasıl çeşitlendirilmelidir? Amerika'da olduğu gibi.
Yani hani batıdaki örnekler kimilerinin çok hoşuna gider ya. Buyurun işte Amerika'daki gibi yapın. Nedir Amerika'daki? Evde eğitim var, alternatif. Standartları yine devlet belirliyor. Anne baba çocuğuna eğitim veriyor kendisi bizzat ya da birkaç aile bir araya geliyor, hoca tutuyor ya da tek bir aile hoca tutuyor. Devlet diyor ki bu sene şu sınavları geçmek durumunda. Ne güzel. Belirleyin işte standartları. Yine milli eğitim belirlesin. O standartlarda yürüsün. Ama çocuk istidadına göre, eğilimine göre, sanatlarına göre yürüsün. Süratle milli eğitim müfredatlarının belirlenmeye çalışıldığı şu durumda süratle bunlardan uzaklaşılmalı. Şimdi bunu söyleyince hemen hezeyanlar başlıyor. Siz kız çocuklarını okula göndermek istemiyorsunuz, onun için yapıyorsunuz. Öyle bir şey yok. Biz hiç kimsenin eğitim almasına karşı değiliz. Bizim itiraz ettiğimiz nokta o yasak şimdi yok hamdolsun. Kıyafetlerine karışılmamalı. Bir. İki, karma eğitim olmamalı. Benim tercihim bu Müslüman olarak. Başkaları karma eğitim isteyebilir. Bakın karşı mıyız eğitime? Değiliz. Karma olmayacak, kıyafetlere karışılmayacak. Tamam. Bu olduktan sonra biz eğitime karşı değiliz ki. Efendim siz kız çocuklarının okuluna eğitimine karşı çıkıyorsunuz. Ya da küçük yaşlarda evlendireceksiniz. Biz buna da karşıyız. Bırakın 18 yaş altı evliliği, 18 yaş üstü bile efendim zorla olmaz. İslam'da yasaktır. Siz çocukları, kız çocuklarını okula alarak efendim evliliklerine mani olduğunuzu mu zannediyorsunuz? Efendim. Bu çocuklar 18 yaşında 18 yaşına kadar efendim okullarda tuttunuz. 18 yaşından sonra zorla evlendirilirse ne olacak? Tek tek zorla evlendiren aileler var diye bütün çocuklar zorla, bakın siz zorlama yapıyorsunuz. Zorla okullara alınır mı? Bakın eğitime karşı değilim. Eğitim çeşitlendirilmeli, alternatiflendirilmeli. Bunu söylüyor. Ben Türkiye'nin birçok yerine, yani bütün illerine, bir il hariç hepsine konferansa gittim. Bazılarına defalarca gittim. Doğuda zorla evlendiriliyor. Doğuda zorla evlendiriliyor deniyor ya. Yani o kadar iftiralar atılıyor ki mecburen sorduk. Gittiğim doğu illerinde siz çocuklarınızı küçük yaşta zorla evlendiriyormuşsunuz. Çok kötü bir soru aslında. Ya şu cevabı verdi. Hocam sizin çocuklarınız çocuk da bizimkiler değil mi? Böyle geçimsiz aileler efendim, sorunlu aileler olup çocuklarını küçük yaşta evlendirenler olabilir mi? Olabilir. Ama onlar sebebiyle çocuklarını olması gerektiği yaşta evlendiren aileler cezalandırılır mı? Filanca yerde küçük yaşta çocuklarını evlendirenler görüldü. Bundan sonra bütün Türkiye böyle yapacak. Öyle bir şey olabilir mi? Yani suç ve ceza kişiye hastır. Kişi örneğinden herkese ceza teşmil edilemez.
Efendim, bir çocuktan bahsettim. Böyle gözlerinin içi parladı makine tamirini görünce. Annesi ne dedi biliyor musunuz? Beni dövmeye kalktı dedi. Niye? Okula zorladığı için. Niye zorluyor? Okul anneyi arıyor. Senin çocuğun okula gelmedi diyor. Efendim. Anne de onu sıkıştırıyor. O da annesiyle çatışıyor. Ya anne baba evlat arası da açılıyor. Bırakın bu çocuk istediği yerde üretime katkıda bulunacak. Evet, 12 yaşında değil. 14-16 yaşında bu çocuk usta olacak. Ama 14-16 yaşına geldiğinde bir satır ödev yapmamaya devam edecek. Siz bunu okulda tutarsanız. Hocasına diklenmeye devam edecek. Arkadaşlarıyla çatışmaya devam edecek. Okula bıçak getiren öğrenciler mi dersiniz? Sigaraya alışan öğrenciler mi dersiniz? İstemeyen çocuklar zorla okullara sürüldü mü böyle adli vakalar çıkıyor. Korkum ne? Amerika'da, Avrupa'da olduğu gibi efendim çocuklar şimdi gelmiş bir tane müdürü öldürmüş. Çok acı. Ailenin acısını paylaşıyorum. Bir tane müdürü öldürmüş. Az öldürmüş demeye getirmiyorum tabii ki. Seri katiller küçücük çocuklardan çıkmıyor mu? Yarın bunlar olunca ne olacak? Batı bunları gördü. Amerika bunları gördü. Eğitimi alternatiflendirdi, çeşitlendirdi. Bizim de eğitimi alternatiflendirmemiz, çeşitlendirmemiz lazım. Eğitime karşı mıyım? Bilakis bir eğitimciyim. 31-32 yıldır. Eğitimin bizzat içindeyim. Eğitime karşı değil, eğitimi desteklediğim için bu şekilde olmaz diyorum. Bu şekilde olmaz. Nasıl olur? Herkes istediği alanda eğitimi ve sanatlarını yürütsün. Bu konudaki ısrardan süratlice vazgeçilmeli. Türkiye daha fazla acılarla karşı karşıya kalmaması için hazır müfredat programları da, müfredatlar da belirlendiği şu süreçlerde zorunlu eğitim 4 yıla indirilmeli, çeşitlendirilmeli, evde eğitim alternatifiyle insanlara yeni yeni imkanlar da sunulmalıdır. Hepiniz Allah'a emanetsiniz.